Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alldoge sitesini birlikte inceleyeceğiz. Bu siteye benim bir yatırımım olmadı şu ana kadar. elli dört dogem birikmiş yatırım yapmadan, onun altını çizeyim. Şu an istesem çekebilir miyim? Çeksem elli doge limitine ulaştım, lakin bu siteye yatırımım olmadığı için çek dediğimde bana, e, şu yazıyı diyor tabii ki. Önce para yatırın sonra çekin diyor. Size yatırım yapmadan çekemiyorsunuz. En az yüz doge yatırım yapabilirsiniz. Site yaklaşık, yani yanlış hatırlamıyorsam iki üç aydır, e, takır takır çalışıyor. Bu tahminimce, yani benim görüşüm bu sitenin sona yaklaştığına işaret ediyor. Çünkü iki üç aylık bir zaman iyi paraları da kazanan oldu bu siteden. Benim yakın arkadaşlarım da yüklü miktarlarda attılar. Amorti edip şu an kazanç sağlıyorlar. Şu anda, e, doge fiyatı yüksek, bir T L civarında olduğu için güzel de getiri sağlıyor bu site. Ama dediğim gibi bu yatırım tavsiyesi değildir. Şu an ödemesi yarın ödeyemeyeceği anlamına gelmiyor. O yüzden hiçbir türlü bilemiyoruz. Yani ben kendi fikrim, yatıracak olsam Alldoge'ye değil de Gumhash Pro'ya yatırırım. O dediğim gibi o da benim fikrim. Size atacağınız adıma ona göre dikkat edin. Site hakkında başka bilgi vermek gerekirse siteye cüzdan kodunuzla giriyorsunuz. Şifre falan gerekmiyor. Sadece cüzdan koduyla direkt giriş yapabilirsiniz. Direkt çek, çek butonu buraya tıkladığınız anda zaten direkt hesabınıza geliyor. Yaklaşık bir saat içerisinde ödemeleri yapıyor. Bir aksaklık olmuyor. Şu ana kadar gruplarımızda da konuştuğumuz kadarıyla ödemeyi almakta sıkıntı yaşayan bir birini görmedim. Başka bu site hakkında bilgi vermek gerekirse buraya tablo koymuşlar. Atıyorum bin doge yatırırsanız ne kadar kazanacağınızı gösteren bir tablo. Bu gumhash, eski çöken gumhash sitesinde de bu tarz bir tablo vardı. yirmi dört saat eğer siteye girmezseniz siteniz kapanır. Tabi yatırım yapmadan. Yatırım yaptıktan sonra isterseniz girmeyin. Önemli değil. Yatırımlarınız altı ay geçerli. altı aydan sonra sıfırlanıyor. Onu da eklemek istedim. Şu anlık alldoge sitesi hakkında diyeceklerim bu kadar. Eğer bir gelişme olursa bu siteler hakkında çökme veya bir değişiklik, bunları size tekrardan söylerim. Eğer bu alldoge sitesine girmek isteyen olursa aşağıya referans linkimi bırakıyorum. Buradan giriş yaparak bana da katkı sağlayabilirsiniz. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.